Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır uzun video çekmiyorum. Asphalt 8'i çoğunuzun bildiğim bir oyun. O zaman hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ben hızlı yarış diyeceğim direkt. Tek oyunculu. Ve arabayla oynuyorum. Ah bu reklamlar. Allah'ım. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Öğreticiyi kapatıyorum. Çünkü o bildiğim bir oyun. Şimdi klasik ben başlayacağım ilk önce. İleri diyelim. Klasik, herkesin bildiği gibi normal haritayı seçelim. Şimdi arabamız gibi anlatayım ya. Arkadaşlar ben videolarda bayağı heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın. Arabaları özelleştiriyoruz herhalde burada. Öğretici kapatayım ben. Şimdi. Burada ne olduğunu bilmediğim şeyler var. Tabii ki daha çok bakmadım şu anda. Ha burada kendi skinimizi değiştiriyoruz. Kıyafetimizi. Bu sarı lacivert, ben bunu sevmedim. Hayır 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 hayır. Bunu değiştiremiyor muyuz? Tamam, bu daha iyi. O zaman arkadaşlar biz başlayalım. Hadi. Evet arkadaşlar, ilk önce düzeltelim. Oynayalım. Arkadaşlar biz bunu yapmamış mıydık ya? Neyse. Hemen bir tane seçelim, artık oynayalım. İnşallah botlarla oynamam. İndiriliyor arkadaşlar. Oyun indirilene kadar ben geleceğim. Arkadaşlar indi. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar.
Biz bunu yaptık. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben bir yarışa gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlayalım arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar hemen bir öne geçelim şundan. Zaten bot gibi insanlarla oynuyoruz. Hatta bot bile olabilirler. Ama iyiler ha. Bir benim araca bakın arkadaşlar, bir onlar. Neyse arkadaşlar, bir kişiyi daha geçtik. Şu anda birinci konumdayız. Basalım hemen ultiyi. Dağlara taşlara çarpa çarpa gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Yağdırıyoruz resmen. Şöyle drift ata ata. <laughs> Arkadaşlar birinci olduk. Drift ata ata geçeceğim. Gel bakalım sen. Şöyle çarpalım sana. Adam ol. Şöyle arkadaşlar zıplayalım bir. Uçuyoruz. Bir daha. Arkadaşlar ultiyi basıyoruz. Arkadaşlar bayağı hızlandık. Kontrol edemiyorum. Uçabilir miyiz? Uçtuk valla. Ben ne yaptım? Görünmez duvara mı çarptım acaba? Hadi arkadaşlar geçelim bunu. Hadi. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Arkadaşlar finish gözüktü. Finish gözüktü. Hadi. Hayır. Arkadaşlar son anda ikinci oldum ya. Ama orada çok haksız yere görünmez bir duvara çarptım.
Ben kabul etmiyorum. Neyse arkadaşlar. İkincilik değildir. 100 saliseyle kaçırmışız. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi 3000 arkadaşlar ben videolardayken kafam çok gidiyor. 3090 tane toplu kredi bonusu almışız. 206 tane CD puanda ödül almışız. Şimdi bir sonraki yarışımıza geçelim. Evet arkadaşlar başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer yön tuşlarını değiştirdim. Artık ben telefonu değiştirmem de iyi olacak. Bu bayağı iyiymiş ya. Arkadaşlar bir etkinliği değiştirdim. Allah bismillah. Tamam arkadaşlar bu halloldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yaptım? Sonuncu oldum kesin. Arkamda bir kişi daha var. Şu anda 7.yiz. Çok hızlıyız. 8. Allah sabır versin. Basın arkadaşlar basın. Allah bismillah. Ya 8. olduk. O değil de. Arkadaşlar şuradan çaktırmadan kestirmeden gitsek. Aslında bayağı yol kat ediyoruz ya.
İyiyiz arkadaşlar. Ya iyi izlediğime bak. 8. ya. 8. 8. Arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım. Ben atlayacağım şundan. Atlayabiliyor muyum? Şöyle geri dönsem. Ben istemiyorum. Ben geri dönüyorum. Ama ben geri dönmüyorum. Boş verin. Şöyle. Ben kesin sonuncu oldum da. Ben geri gitmek istiyorum. Çok kötü şeyler oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca geçebilirsek çok iyi. Hayır. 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 Arkadaşlar bu kontroller çok kötüymüş. Tamam, hala iyi. Hala iyi izlediğim de 8. arkadaşlar. 8. Söyleyemiyorum. Diskalifiye olmaya 13, 12. Hadi arkadaşlar yetişir miyiz? Yetiştik. Tamam. Tatlı çocuk. Sonuncu olduk. 8. Çok kötü. Çok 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 kötü. Bok gibiydik. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Oğlum kapatamadım. Lan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı